Bugün birlikte kart açılımı yapıyoruz. Kartları hemen açalım. Birinciden acaba ne çıkacak? Bunu açmadan önce kanala abone olup like atmayı, bir de aşağıdaki zile basmayı unutmayın. O zaman açılıma geçelim. Açıyorum hemen arkadaşlar. Açtım. Bakın. Yırt. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar ben bakayım. Ha. üç, iki, bir. Bende bu ikisi de var. Mortis bir de Colette. Colette yani. Bende bir sürü kart var. Onlara ben düzen yapıyorum. Yaparım düzenimi. Ee, tamam açalım. E, çat. Yırt. Sinirlendim. <laughs> Arkadaşlar yırtasım geldi, yırttım. İçimden kalsın. Ben bakayım. Ay, yanlış. üç, iki, bir. Çak. Willow bir de Chuck. Ben de bu ikisi de var. Mama. Ağlayacağım artık ya. Hadi güzel bir şey çıksın. Arkadaşlar bende bayağı var. Belki hepsi var. Yani çıkma şansı da az. <laughs> Hadi bismillah. Açılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane bir dakikada açtım. Ana. Ben bakayım. Ya üç, iki, bir. Hayalet Kick. Bir de Count Penguin. <laughs> mister Beast. Arkadaşlar on, on iki tane var. on iki tanenin de hepsini açacağım bu videoda. Hadi farklı bir şey gelsin lütfen. Hep aynı şeyler geliyor. Miko koko koko. <gasps> Farklı bir şey geldi. üç, iki, bir. Tavuk Rico. Bir de Tars Panda Penny. Yes be. Çok iyi. İlk defa <laughs> yeni bir şey geldi bunlardan. Arkadaşlar güzel yeni şeyleri buraya yanıma koyacağım. Hepsi dört, dört, dördü de bendeydi. Altıncıları, beşinci bir de altıncı yeni geldi. Hadi bakalım Yasin. Sinirlendim. üç, iki, bir. Robo Mike bir de Chester. Güzel. İdare güzel. Bunlar bende var. <laughs> Tavuk bir koç çıktı aga be. Kıt kıt kıtak. Arkadaşlar açıyorum. Son bir. Şaka. Arkadaşlar yetti.
Bir şey yok arkadaşlar. Yine Robo Mike the Dark Chester. Ya yeter. Başka bir şey çıksın. Robo Mike bir de Chester üç tane oldu herhalde. Herhalde. Yok. dört tane falan oldu ya. Evet. Bayağı oldu. üç tane. Ha. Tıknaz Daryl bir de Oriel. Bende bu ikisi de var. <laughs> Ömer, arkadaşlar sadece iki tane çıktı. O da tavuk bir kapı de taş panda. Ne alaka? Ha, açılmadı. Arkadaş. Ah, açtım. Bismillah. Carl bir de Elmain'de ne var? Carl, Kaptan Carl'ı da arkadaşımla takas ettim. Kaptan Carl bende var sayılıyor. <laughs> Sadece arkadaşımla takas ettik. Arkadaşlarımla ben takas ediyorum. Takas yapıyorum. Onlar bana vereceğine ben de onlara bir tane veriyorum. Yani takas böyle. Arkadaşlar. Belki hadi bismillah. Güzel. Frank bir de Bazet de güzel bu arada ha. Frank bir de Bazet de güzel. Kromatiklerim fazla oluyor. Kromatiklerim az mesela. Ah. Ama en iyisi Colette. Colette. Bana en iyi olan Colette çıktı. Colette. Colette de çok iyi. Hadi bismillah. Ha. Korku evi sekiz bit bir de El Dragon Moso'du. Son iki tane. iki iki. Two two. Hadi güzel. Güzel çıksın lütfen. Bak bunu düzgün açacağım. Güzel çıkar. Ho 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 bo. Bir de kart test. Kart test bende yok. İkisi de yok. Yes be. Ho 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 bo. Yes be. Bende olmayan, olmayan çıktı. Daha dört tane bende olmayan çıktı. Sade. Hadi bundan da bende olmayan çıksın inşallah. Ha. Köpek balığı Colt bir de E, El Atamiko. Bende var. Arkadaşlar toplam bir, iki, üç, dört, bir dakika. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani kaç tane olması lazım?
yirmi dört kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bir tane kârdayım. Güzel. Arkadaşlar ben bunları sıra, sıralayıp geliyorum. Hemen sıralayalım. Köpek balığı Colt. Arkadaşlar Enderman, Ender'le gidiyor. Başka, aha. Şu El Primo, El Primo. Arkadaşlar El Primo'ları çok seviyorum ben. El, El Primo he's here diyorum. Ve devam edelim. Bayağı var. Kaçakçı Penny vardı. Rico tavuk, tavuk Rico. Tarş kapt, Carl Kaptan. Korku evi sekiz bit. Bir de Dark Chester. Tamam. Evet, evet, evet. Hemen düzenleyelim. Arkadaşlar siz şu anda altı beş dakika falan biliyor diye biliyorsunuzdur bu videoyu. Aslında bu video kaç dakika? Bir dakika. Hemen bakacağım. yedi dakika bakalım doğru mu yaptım? Tıknaz Darryl'ı doğru mu koydum? Darryl tıknaz'a. Ama korsan koltuğu da öne atalım. Tamam. Başka süper ender Robo Mike. Başka var mı? Bu, ne? Bu da Robo Mike. Arkadaşlar Robo Mike bayağı var. Robo Mike çok e, şey diyorsanız e, çok nadir diyorsanız daha. <laughs> Şu anda beş altı tane Robo Mike'ım var. <laughs> Tamam. Destansıya mı geçtim şimdi? Tamam, destansı. Destansı da bu. Bir de bu çıktı. Evet, çıktı. Arkadaşlar ben bunları yapamamışım. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar dolandırıldık. Bakın. Aha, dolandırılmadım herhalde. Tamam. Mistik mi bu? Bütün gizemlileri koy. Bütün mistikleri koy. Mistik kart. Arkadaşlar dokuz numara oldu. Bu videoyu hızlı bitireceğim. onda on, onuncu dakika on dakika olmadan bitireceğim bu videoyu. İnat ettim arkadaşlar. Ee, Ama on dakika olacak kesin ya. Süre hızlı geçiyor. Hadi be. Arkadaşlar bakın. El Atamiko, Atamiko falan, bir dakika. Bakın. Bir dakika. Bakın. El Atamiko, El Atamiko var. Sonra El Primo Maydona var. Olanları size göstermeyeceğim. El Dragon var. El Atamiko. El Rey Primo var. Göstermedim. El Maido var. Köpek balığı Colt. Korsan Colt. Daryl Tıknaz. Robo Mike. Chestnut. sekiz bit. Korku evrende. Carl. Penny. Rico. Penny. Başka Penny bu. Daryl. Bunu gösterdim. Bu V sekiz sekiz bit. Çok saçma. V sekiz sekiz bit. Bir dakika arkadaşlar. Klasik sekiz bit. Klasik sekiz bit. Tıknaz Daryl. Edgar, Ort Edgar, Or Edgar. Yine aynı. Yine aynı. Ho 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 bo. Tamam. mister B. Jean. Willow. Mortis. Squeak. mister B. Willow. Chuck. Chester. Chester gösterdim. Colette. Colette. Frank. Frank. Bazette. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de aşağıdaki zile basmayı unutmayın. Görüşürüz.